Saygıdeğer halkımız, değerli sivil toplum örgütü temsilcileri, saygıdeğer basın, televizyonları başında bizleri izleyen değerli halkımız, otuz bir Mart seçimlerinde demokratik yollarla, meşru yollarla sandıkta bu hakla baş edemeyenler yargı tuzaklarıyla, yargı kumpaslarıyla bu halkın iradesine yeniden çökmeye çalışıyorlar. otuz bir Mart'tan hemen bir gün önce mazbata gaspı girişiminde hukuk, adalet, siyasi iktidarın emrinde bir karar vererek hem Y S K'nin hem de Yargıtay'ın yok hükmünde gördüğü bir kararı vererek Van halkının iradesini gasp etmeye çalışmışlardı. Buradan artık Türkiye haklarına hukukun ne kadar siyasi iktidarın emrinde ve emelleri için kararlar verdiğini anlatmaya gerek yok. Adalet yok, hukuk yok, anayasa yok. Sadece ve sadece siyasi iktidarın isteklerini, emirlerini yerine getiren bir yargıyla karşı karşıyayız. Bizim hakkımızda açılan davaların kumpas bir dava olduğunu, siyasi kararlarla, talimatlarla bu davaların açıldığını Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye hükümetini ağır bir şekilde mahkum ederek teyit etmiştir. <clears throat> Dolayısıyla bugün siyasi talimatla teşebbüsten verilen bu cezada siyasi saiklerle verilmiştir. Bilirkişi raporları, askeri tanık beyanları bu davanın kumpas olduğunu teyit etmiştir. Buna rağmen yeniden Van halkının iradesine çökmek için, buna zemin hazırlamak için siyasi iktidarın emriyle bugün yeniden hukuksuz bir ceza verilmiştir. Bizim için önceki kararlarda olduğu gibi bu karar da yok hükmündedir. Van halkının utanmadan iradesine çökmeye çalışanlar, Van halkının otuz bir Mart'ta nasıl görkemli bir şekilde iradesine, hukuka, adalete sahip çıktığından ders çıkarmayanlar, sekiz yıllık kayyum döneminde bu halkın sadece ve sadece değerlerine hakaret eden, malına mülküne çöken, sadece kendi yandaşlarına Van halkının kaynaklarını peşkeş çeken bu siyasal iktidar, bu kayyum, bu hukuksuzluktan, bu halkın iradesine darbeden utanmıyorsa biz Van halkı olarak demokrasiye inanan, hukuka inanan, adalete inanan, halkın iradesine inanan milyonlar olarak gururla, onurla Van halkının iradesini koruyacağız. Adaleti koruyacağız. Buradaki sekiz yıllık kayyum pratiğinin hırsızlıklarını, yolsuzluklarını çarşaf çarşaf ilan ettik. Bu on ayda belediyeler halkın belediyeleri olduktan sonra on yıldır yapılmayan hizmetleri biz halkımızın emrine sunduk. Bütün kısıtlı imkanlarla hükümetin maddi olarak elimizi kolumuzu bağlamasına rağmen kayyum zihniyetinin on yılda yapamadığını biz on ayda yaptık. Avuçlarını ovuşturarak yeniden bu halkın iradesine çökmeye çalışanlara buradan bir kez daha çağrı yapıyoruz. Sandıkta bir milyon iki yüz bin Vanlı'nın iradesiyle baş edemeyen bu zihniyet avucunu ovuşturarak bu halkın iradesine çökmeye çalışan o kayyum ve yandaşları, size buradan bir kez daha sesleniyoruz. Siz eğer biz bir milyon iki yüz bin kişinin iradesini elimizi kolumuzu sallayarak gasp ederiz diye düşünüyorsanız yanılırsınız. Bizler ilk günden beri söyledik. Herkesin iradesi onurudur, haysiyetidir.
Her halkın seçme ve seçilme özgürlüğü gibi Kürt halkının, burada yaşayan Türk halkının, Arap halkının da seçme ve seçebilme hakkı vardır. Siz hukuku yargı kumpaslarıyla kullanarak bu halkın iradesine pervasızca çökmeye çalışıyorsanız bizler bir milyon iki yüz bin Vanlı'nın onurunu, gururunu, iradesini ne pahasına olursa olsun koruyacağız. Buradan, buradan, buradan vicdanlı, adalete inanan, hukuka inanan bütün Türkiye toplumuna da seslenmek istiyoruz. Burada yapılan hukuksuzluk apaçık ortadadır. Halkın iradesine, demokrasiye karşı gerçekleşen bu hukuk garabetinin hiçbir hukuki temeli yoktur. Hep söyledik. Bizim başımıza gelen hukuksuzluklar, adaletsizlikler, zulüm yarın sizin başınıza da gelecektir. Onun için herkesin bu adaletsizlikler karşısında demokrasinin, adaletin yanında olmasını bekliyoruz. Türkiye toplumu, hukuka inanan seksen beş milyon yurttaş, biz bu zulmün karşısında el ele verirsek bu adaleti, hukuku kendi siyasi emelleri için kullanan siyasal iktidarın önünü kesebiliriz. Onun için herkesi halkın iradesini sahiplenmeye, demokrasiye çağırıyoruz. Buradan gururlu ve onurlu Van halkına da seslenmek istiyoruz. Demokratik yollarla sizinle baş edemeyen bu siyasal iktidarın, kayyımın ve kayyım şakşakçılarının bu antidemokratik uygulamalarına karşı kendi irademizi, kendi onurumuzu, kendi haysiyetimizi korumak hepimizin boynunun borcudur. Bu belediye bir milyon iki yüz bin Vanlı'nın onurudur, haysiyetidir, iradesidir. Ve biz halkımızdan daha önce olduğu gibi kendi iradesine sahip çıkacağına bekliyoruz ve halkımıza buradan çağrı yapıyoruz. Sizin iradenize çökmek isteyen zihniyete fırsat vermeyelim. Gelin burada belediyenin önünde demokrasiye, hukuka, kendi irademize birlikte sahip çıkalım. Bu hırsızlara, bu talancılara, bu gaspçılara fırsat vermeyelim.
Ya sen başka abi. Yer değiştirebilir misin? Evet.
Açıklama yaptım ama yine de, yine de söyleyeyim.
Yer değiştir. Yer, yer değiştirebilir misin?
Değerli basın emekçileri, değerli sivil toplum örgütlerinin temsilcileri, siyasi parti temsilcilerine ve burada bizi yalnız bırakmayan, iradesine sahip çıkan Van halkı, hepinizi sevgiyle selamlıyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyoruz. Değerli arkadaşlar, dünyanın hiçbir yerinde görülmemiştir ki siyasetini halkların kanı üzerinden, halkların iradesi üzerinden yaşatmaya çalışsın. İşte A K P iktidarı bugün Kürt halkının kanı üzerinden, Kürt halkının kazanımları üzerinden, Kürt halkının iradesi üzerinden nefes almaya devam etmektedir. Kendini bu kirli politikalar üzerinden yaşatmaya devam etmektedir. Dünyanın hiçbir yerinde barış istiyoruz demek suç değildir. Hiçbir ahlakta, hiçbir kitapta, hiçbir inançta barış istemek suç değildir. Savaş olmasın, barış olsun demek suç değildir. Ama A K P'nin kitabında, inancında, ahlakında savaş vardır, yolsuzluk vardır, talan vardır, irade gaspı vardır. Uzun bir dönemdir, üç dönemdir halkların iradesini gasp ederek büyük bir hukuksuzluktan beslenen A K P bitme noktasına gelmiştir. Değerli arkadaşlar, biz Kürt halkı olarak büyük bir soykırımdan geçirildik. Bugün öncülerimiz, önderlerimiz tecrit altında tutuklu bir şekilde tecrit edilmeye devam ediliyor. Köylerimiz yakıldı. Annelerimizin cenazesi haftalarca yerde bekletildi. Sürgünlere gönderildik. Her gün katledildik. Dilimiz yasaklandı. Ama ne oldu? Günlerce biz milyonlarca ayaklandık. Bugün bu mücadele dünyanın her yerinde, Kürdistan'ın her yerinde devrim gerçekleştiriyor. Bugün ayaktayız, direniyoruz. Kazanımlarımız gün geçtikçe daha da çoğalıyor. Moralimizi bozmuyoruz arkadaşlar. Kaybedecek olan A K P'dir. Şu an nefessiz kalan A K P'dir. Bugün uluslararası arenada hiçbir prestiji kalmamıştır. Bütün kapılar A K P'ye kapanmıştır. İşte bu sebeple her kapının açıldığı Kürtlere karşı, kazanımları artmaya devam eden Kürt halkına karşı, Statü sahibi olmaya çok yakın olan Kürt halkına karşı büyük bir nefret politikası yürütmeye devam ediyor. Hala iradesini yok etmeye devam ediyor. Yıllarca Kürt halkına siz yoksunuz dediler. Bizi soykırımdan geçirdiler. Ancak hiçbir şey bizim irademizin güçlenmesine engel olamadı. Bugün Kürt halkının iradesini, kazanımlarını yeniden gasp etmek istiyorlar. Ancak andolsun ki bizler burada asla onlara geçit vermeyeceğiz. Van halkı onlara geçit vermeyecek. Vanlı gençler onlara geçit vermeyecek. Vanlı kadınlar onlara geçit vermeyecek. Değerli arkadaşlar, eş başkanlarımız zaten birçok şey ifade etti. Ama son kez şunu vurgulayalım. Biz bu halka söz verdik. Canımız pahasına olursa olsun ömrümüzün bedel ediyoruz biz bunun için. Biz söz verdik. Biz bu halkın iradesine sahip çıkacağız. Vanlı kadınlar olarak, Vanlı gençler olarak, Van halkı olarak hırsızlara, talancılara geçit vermeyeceğiz. Buradayız. Bütün Van halkını belediyesine, kazanımlarına, iradesine sahip çıkmaya davet ediyoruz. Hepiniz hoş geldiniz tekrardan.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne.